Şöyle bir düşünün. Sosyal medyada gezinirken karşınıza çıkan o finansal tavsiyeler var ya, onların cüzdanınıza etkisi ne olabilir? İşte bugün finfluencer dediğimiz bu finans fenomenlerinin yatırım dünyasını nasıl değiştirdiğine hep birlikte bakacağız. Gün içinde kullandığınız platformlarda size yatırım tüyoları veren o popüler hesapları mutlaka görmüşsünüzdür, değil mi? Peki bu tavsiyelerin arkasında tam olarak ne var? Daha da önemlisi, onlara ne kadar güvenebiliriz? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte arayalım. Her şeyden önce şu finfluencer dediğimiz kişiler tam olarak kimdir ve neden bir anda bu kadar popüler oldular? Gelin önce bu kavramı bir netleştirelim. Aslında Uluslararası Menkul Kıymetler Komisyonları Örgütü'nün yani I O S C O'nun tanımı çok net. Finfluencer'lar temel olarak finansal tavsiye veren sosyal medya fenomenleri. Bu tavsiyeler genel piyasa yorumlarından tutun da belirli bir hisse senedini veya kripto parayı doğrudan pazarlamaya kadar uzanan geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Ve bu durum sadece bize özgü bir trend değil. Amerika'dan Avustralya'ya, Fransa'dan Kanada'ya, dünyanın dört bir yanındaki finansal otoriteler bu yeni akımın potansiyel risklerini fark etmeye başladı. Ve artık sadece izlemekle kalmıyorlar, somut adımlar da atıyorlar. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu parlak ve cazip görünen tavsiyelerin ardındaki potansiyel tehlikeler neler? Ve daha da önemlisi, kötü bir tavsiyenin bedeli ne kadar ağır olabilir? Bakın, bu konuyu sadece teorik bir risk olarak konuşmuyoruz. Dünyanın dört bir yanında doğruluğu şüpheli tavsiyelere uyan ve bunun sonucunda çok ciddi paralar kaybeden sayısız yatırımcı var. Sorunun ne kadar küresel olduğunu şu örneklere bakınca çok net görüyoruz. Mesela I O S C O raporuna göre Amerika'da devasa bir manipülasyon planı çökertilmiş, Fransa'da yanlış bilgi yayan bir blog yazarına para cezası kesilmiş, Kanada'da ise lisanssız yatırım tavsiyesi veren ve bir I C O'yu yani bir tür dijital varlık arzını tanıtan kişilerin varlıkları dondurulmuş. Gördüğünüz gibi düzenleyici kurumlar artık bu işi çok ciddiye alıyor. Özellikle o ilk örnek, yani Amerika'daki yüz milyon dolarlık vaka olayın boyutunu tek başına gözler önüne seriyor zaten. yüz milyon dolar. Bu rakam sadece tek bir dolandırıcılık operasyonunun finansal boyutu. Düşünsenize, bu finfluencerların tavsiyelerinin ne kadar büyük sonuçlar doğurabileceğinin ve neden her duyduğumuza biraz şüpheyle yaklaşmamız gerektiğinin en somut kanıtı. İyi de bu kadar risk varken neden bu tavsiyeler bize bu kadar çekici geliyor? Cevap tehlikenin kendisinde değil, aslında bizim kendi zihnimizin çalışma şeklinde yatıyor. Bu kişilerin söylediklerine inanma eğilimimizin arkasında hepimizin zaman zaman kapıldığı güçlü davranışsal yanlılıklar var. Gelin şimdi bu psikolojik tetikleyicilere biraz daha yakından bakalım ve yatırım kararlarımızın nasıl etkilediklerini görelim. Herkes alıyorsa bir bildikleri vardır düşüncesi. İşte bu sürü zihniyetinin ta kendisi. Hani o meşhur fırsatı kaçırma korkusu yani fomo var ya, işte o bizi kendi araştırmamızı yapmaktan alıkoyup sırf popüler diye bir yatırım aracına yönlendirebiliyor.
Ben bu işi biliyorum, bana bir şey olmaz. Bu da çok tanıdık bir his değil mi? Aşırı güven özellikle birkaç başarılı işlemden sonra ortaya çıkıyor ve yatırımcıları gereğinden çok daha fazla risk almaya itiyor. Hatta Türkiye'deki yatırımcılar arasında yapılan bazı çalışmalar bile bu yanlılığın ne kadar yaygın olduğunu gösteriyor. Diyelim bir hisseye yatırım yaptınız. İşte o andan itibaren o hisseyle ilgili sadece olumlu haberleri ve yorumları görmeye başlarsınız. Negatif olanları ise görmezden gelirsiniz. Bu yanlılık bizi adeta bir yankı odasına hapsediyor ve yanlış bir kararda ısrar etmemize neden olabiliyor. İşte tam da bu yüzden piyasayı anlamak için duygusal gürültüyle veriye dayalı sinyalleri birbirinden ayırmak hayati önem taşıyor. Sosyal medyadaki o anlık, yumuşak duygular yerine korku ve açgözlülük endeksi gibi yatırımcı davranışlarını ölçen sert veriler daha mantıklı kararlar almamıza yardımcı oluyor. Neyse ki yatırımcıları korumak için hem düzenleyici kurumlar hem de eğitim odaklı kuruluşlar bu sorunla aktif olarak mücadele ediyor. Şimdi biraz da çözümlere bakalım. I O S C O'nun çerçevesine baktığımızda dünya genelindeki kurumların aslında çok yönlü bir yaklaşım benimsediğini görüyoruz. Yani bir yandan finfluencerların ne yapıp ne yapamayacağını netleştiren kurallar getiriyorlar, sosyal medyayı daha yakından izliyorlar. Diğer yandan da kimden para aldıklarını açıklamalarını zorunlu kılıyor ve kurallara uymayanlara ciddi cezalar kesiyorlar. Ama tabii ki cezalar tek başına yeterli değil. Asıl önemli olan yatırımcıları bilinçlendirmek. İşte bu noktada sıkıcı broşürlerin ve uzun metinlerin yerini artık çok daha yaratıcı ve ilgi çekici kampanyalar alıyor. Mesela bu harika bir örnek. Avustralya Menkul Kıymetler Kurumu ASIC, Dumb Money diye bir filmin vizyona girmesiyle aynı zamanda sinemalarda bu reklamı yayınlamış. Mesaj çok net ve akılda kalıcı. Popülerliğe yani hype'a kapılma, gerçeklere yatırım yap. Başka bir yaratıcı yaklaşım da Hong Kong'dan. Oradaki Yatırımcı Eğitim Konseyi gençlere ulaşmak için bildiğiniz rol yapma oyunu, yani bir R P G tasarlamış. Bu tür interaktif oyunlar finansal okuryazarlığı genç nesiller için çok daha erişilebilir ve eğlenceli hale getiriyor. Peki, tüm bu bilgiler ışığında siz kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Şimdi odak noktasını tamamen size çevirelim ve size özel pratik adımlardan bahsedelim. Bu dijital gürültünün ortasında güvende kalmak için bilmeniz gereken birkaç temel kural ve dikkat etmeniz gereken bazı çok net tehlike işaretleri var. Eğer dinlediğiniz bir tavsiye bu maddelerden herhangi birini içeriyorsa bilin ki kırmızı alarmlar çalıyor demektir. Şunu asla unutmayın. Gerçekçi olmayan vaatler genellikle bir aldatmacanın habercisidir. Yatırımda kesin kazanç diye bir şey yoktur. Ve son olarak en iyi savunma, iyi alışkanlıklar edinmektir. Başkasının sözüne körü körüne inanmak yerine her zaman kendi bilginizi ve araştırmanızı temel alın.
Bir finfluencer'ın milyonlarca takipçisi olabilir ama bu onun lisanslı bir finansal danışman olduğu anlamına gelmez. Bu analizimizin sonunda kendimize sormamız gereken en önemli soru belki de bu. Sosyal medyanın gücünü görmezden gelemeyiz ama konu cüzdanınız olduğunda direksiyonun her zaman sizin elinizde olduğundan emin olmalısınız.